Ha?
Aa burada. Abi burada burada burada.
Ay.
Tam geçti. Diğer tarafa gitti.
Nerede abi?
Önümüzde.
Tam baygın o. Diğer evde.
Gel abi. Buraya gel.
Helal. Koruyorum ben.
Sezer mavinin ikinci katından istersen bu. Lan saçmalığa bak.
İkinci katta adam.
Sizin yanınızdan atladı lan. Nasıl görmediniz beyler? Anlamıyorum ha. Buradan geldi. Ufuk.
Yok görüşüm yok abi. Ortadaydım ben
Adam
Onu aldım abi.
çatı.
burada değil mi?
Ufuk
Üstte ya.
Onu bitirme, onu bitirme.
sen çatıdaydın benim bildiğim.
Aa adam dışarıda.
Görüyorsunuz diye çıktım.
Ortasındayım abi.
Oha be <laughs> ya saçmalama bak.
Lan bir adam bu kadar mı sıktın ya?
<laughs> Lan içime girdi burada üstüne zıplamıştım böyle.
Bunlar kaç kişiydi?
3 herhalde.
Aa sana mı sıkıyor?
Beni tarıyorlar. Aynen. Bir tane değdi bu arada.
Sıkıyor içime.
Ay Sezer. Baygın düş, baygın ineceğim lan.
Ne oluyor? Nasıl? O bayılsalar anında basarlar ha.
Aynen paramız var ya. Bunlar zengin diye. Ulan full canla indik. Saçmalığa bak ya. Çekemediler be bizi.
Geliyorum.
Yunus kafa at istersen buraya direkt.
Toki'ye mi?
Aynen Toki. Sukul dolu. Atışı dolu.
Memo iki ekip var Toki'de.
Sıkıntı yok kardeşim.
Hoş karşılamadılar.
Ersin arada kaldı. Ben kaçtım.
Buggy bize mi? Aha.
Beyler.
Sezer adam yolda ha, koşuyor. Bak bekle. Bekle şeye geçsin. Eve doğru geçerken vurmaya çalışalım. Kulübede.
Tamam. 7.62 var mı?
Ya kardeşim.
Ya 7.62 var mı?
Kardeşim koştun oradan ya. Bende yok. Koştun oradan şu sağdaki kırmızıya. Yaptın o hareketi ya. Hadi.
Memo bir gider misin ya? Canım benim. Al 4 tane.
Ufuk zannettim var ya. Fulleyecektim kanka. Hepsini alacaktım.
4 tane 5 56.
Adam orada kaldı.
Bak.
Nerede kaldı ya?
Buggy ile biri gidiyormuş gibi yaparsa koşar bence abi.
Geliyor mu?
Şu an gelmiyor.
Nerede ki? İnfo alsana be.
Kulübe. Onların önündeki, school'un önündeki kulübe.
Ha bizim kulübe.
Ama bakma he. Bakma da bilmesin. Bir koşsun ya. Diğeri de ona yakın. Duvarın dibinde. Beyler bir göstermeyin. Birisi koşarsa güzel olur. Diğeri de sisleyecek zaten.
Aa gördüm gördüm.
Bunlar iki galiba.
Şeyde yatıyor. Kulübe yatıyor.
Lan biliyorum zaten.
Al.
O yüzden diyorum ya göstermeyin diye. Adam koşsun.
Al abi.
Aa koşuyor koşuyor. Sizler vursana. Tamam diğerini buggy'niz vardı değil mi?
Beyler bunlar havadaydı ha. Bunların parası vardır.
Tamam hadi buggy buggy buggy. Buggy bin.
Kanka bunlar Ersin önce buradaydı. Ersin bekliyorlardı adamlar.
Bunları dövmüşler o zaman göndermişler.
Sertmiş şurada.
Bak şimdi.
Para bitti lan.
Var ya çıktığı gibi pişman olacak. Direkt düşecek. İzliyor musunuz?
İzliyoruz. İzliyoruz.
3 saniye sürmeyecek bak. Ne dedim?
3 saniye sürdü. Sürmedi mi? Aa pardon sürmedi.
<laughs> Ha yukarıda yumrukladıklarım bunlar.
Ay
Var mı kalkan?
Var var gel gel.
çılgın sen.
Bakıyorum. Son adam değil mi?
Aynen.
Ay o neymiş?
Goodbye bro.
Oha.
Headshot atmazsın bu arada direkt de ha. Kaskım yoktu.
Oo.
Goodbye.
Memo'yu kaldırırsın.
Ama
<laughs>
Allah da istemedi var ya senin şu mutlara bakma. <laughs>
Ulan Memo için bulutlara bakacağız. Sen sağdakini al. Memo için bakıyorum şu an var ya.
Ya.
Hadi be. Aa M7 var sizler. 3x de var.
Sadece senin için.
Memo için.
Memo hepsini iyi topla.
canını basmadan geliyor.
Sizler gel gel. Can basmadı mı? Ulan haine bak sen çok çık. <laughs>
<laughs> Çabasından geliyor.
Memo için vurdum ha üsttekini.
Memo bunu senin için vurdu. Senin için ben lootuna bakacağım. <laughs>
Bunları bırakayım da belki bir şeyler çıkar.
Ah be Memo.
Oo.
Eyvallah kardeşim.
Ha şeyim oldu ya.
Çok iyisiniz.
Çantam ne oldu? Saçmalama bak.
<laughs> Ulan her şey Memo için ha. Yeter lan.
Ha ya.
Nerede bunlar?
Sıkıntı yok ya. Ben iyiyim şu an.
Neyse ölmüşler.
Bayağı loot aldım adamlardan.
Tamam kanka.
İyi o zaman çok güzel.
İyi bırakmışsınız.
İzliyorum şu an. Evet.
<laughs> Sen canını niye basmadan koşuyorsun? Tehlikeli değil mi?
Yok ya.
<laughs>
Sıkıntı olmaz. İyi para çıktı mı bari?
Ulan senin için var ya neler yaptık burada. Çanta var ya tıklım tıklım böyle bastırmışız böyle.
Kaç para?
110 kanka hiçbir şey çıkmadı.
Para para.
Para yok. 110.
Harcamışlar abi.
Nasıl para?
Harcamışlar.
Ben şu adrenalini basayım ya.
Yo.
Önümüz abi koşuyor.
Aha adamlara bak.
Ben sağda. Gelmiyorum. Dostum sen de alırsın onu direkt.
Alana düştü biri. O mu?
Aha.
Geldi abi önümde.
Ersel burada burada burada. Duvarda.
Ne yapıyor?
Canaz abi vurdum.
Lan ne yapıyorum?
Kardeşim oradan.
Helal. Sis ne yapıyor ya?
Yanlışlıkla. Karşıda adam var ha. Adamı var karşıda ona göre.
Şurada adam var beyler.
Aynen orada da adam var. Siste de adam var. Aa! Burada araç patlamış orada da.
Evde evde evde.
Önümüzde alan dışında sürünüyorum ya.
Orada mı?
M4 var gerçi ama alamadım.
8x veririm M24 alırsam.
Ay alana girelim.
Bende var zaten. Alacaksan diyor.
Ya alana girelim.
Aa, alırım.
Alan buradaymış.
Adamda mı?
Aynen ama açık ona göre. Karşı adamı.
Hiç sıkıntı yok abi.
Duvarda adam. Ersel sabit geliyor. Buradan zıplıyor.
Nerede ya? Aa durdu. Ah be. Bunun lootu vardır, gel gidelim.
Alan küçülüyor.
Diğer adamlar nerede ya? Alanın dışında mı kaldılar onlar?
Burası öldü. Gitti bura.
Ha? Önünde? Oo, Tesla gitti. Yasnaya gitti.
Bordo mu? Bordo mu?
Aynen aynen aynen.
Biliyorum o sağdaki adam işte.
Beyler hadi alana.
Tamam.
Kapanıyor tekrar. Kapanıyor, öldürecek.
Aynen.
Hayır hayır. Tam ya.
Nereye verdi? Ya abi yapma şunu be. Ya değil mi iki olay işte bak Mita'daki olaya. Bir yolun karşısı falan gelirse <laughs> biz biteriz.
Ya biz alan verdiği gibi.
Sakin hemen çatışmaya başladılar ya. Ne şiddet.
Beyler adam MK ile bir sıkıyor. Yok etti ya. Can bırakmadı öyle.
MK yok eder kardeş.
Ay canı yok, canı yok, canı yok, canı yok.
Bombaya gidecek o.
Yok.
Ya bombayı yanlış attı buraya.
Beyler uçan var.
Ya o.
Keşke ben sniper almasaydım. Emir daha iyi olurdu burada ya.
Şuraya göster. Şurası gösterirse gidecek direkt.
Var ya pişman oldum.
Aa bu arada alan dışıyız ha. Beyler.
Aynen. Ersin araçla mı gitsek ya?
<laughs>
Kanka.
Aynen araç çekeceğiz ya.
Memo boost'un var mı?
Boost'um bir tane var son.
Gel gel gidelim biraz.
Kötü günler için.
Gel gel bir tane ağrı kesici vereyim sana gel.
Tamam.
Günler.
Boost bende iki tane ağrı kesici var. Ben de verebilirim.
Tamam abi. Okey şu an.
Ya ama.
Ah.
Çıkıyor.
Aracı almak için atla. Nasıl tarıyor ya?
Aracı alalım Memo'yuz.
Ayna bak.
Abi Memo ne yapıyor abi? Ayakta mı oynasın?
Bana bir 300 para verir misiniz kanka?
O da arayamaz ya.
Kask
Veririm. Sezer kendini koru, gidiyoruz. Açıktan yardıracağım. Şöyle gideceğiz.
Tamam.
Ha, siz araçla mı gideceksiniz?
Aynen senin de gelmen lazım. Memo almadın ha parayı.
Tamam ben o zaman sağa geçiyorum. Adamı nereye istiyor ya? Bayılttım mı? Sensin mi? Hop şöyle kaçtım.
Bildin mi?
Aynen. Beni mantarın arkasına alabilirsiniz.
Alamayız lan oradan.
Ha,
Yo yo orası olmaz.
Hayır hayır oradan alamam.
tamam beyler gidin o zaman.
Sen buraya gelseydin keşke kanka. Niye oraya gittin? Hayır gidersek gelemezsin.
Gidin o zaman. Yok yok. Tamam siz gidin, ben burada araba alayım. Hiç riske sokmayın. Ben diyorum ki belki baygını alırız ya.
Ha, öyle bir şey mi var? Saniyeye bak. Orada kalır ölürüz.
Tamam sıkıntı yok. Siz gidin.
Yani göster araçta vuracağım seni hadi. İnandım. Atladı. Headshot.
Sezer.
Efendim.
Üstümüzde adamlar var.
Buradan Sezer'i bir keselim. Gelen adamları karşılayalım.
Yok. Şey ha. Ben geçiyorum işaretledim inşallah ölmem.
Gelin beyler. Herkes gelsin buraya.
Ya Allah ya bismillah. Tamam geldim. Ha. Bak bunlar şimdi buradan çıkacaklar.
Ha.
Bunlar şimdi buradan çıkacak.
Onlar atladı bile kanka.
Yok yok kanka hala evin içindelerdi. Ben buradayım. Başkasıyla çatışıyorlar. Aa. Gelmediler.
Ufuk.
Çıktılar çünkü.
Abi alan verdi. Ne yapalım? Tekrar dolaşalım mı?
Ufuk. Şu kapıyı görüyorsun değil mi?
Abi alana düştü, alana düştü.
Karşı binanın kapısı.
Evet evet. Evet abi oraya bakıyorum.
Oraya bir bomba atacaksın, tamam mı?
Tamam. Kır abi.
Bekle.
Beyler info verseniz adamı gördüğünüz yeri.
At, hazır mısın? Kırıyorum ben.
Adam yanıma geldi bu arada biri.
Neyse.
Beyler alana alana alana.
Aynen. Alana. Ufuk.
Bak ben şöyle gidiyorum ufak ufak da.
Tam altında adam var.
Ufuk.
Bu yanımız doluydu.
O da bizimle geliyor.
Beyler biz alandayız.
Gel.
Biz alandayız.
Hayır ya.
Gel Ufuk.
Hayır.
Kanka adam var.
Nerede kanka? Göremedim.
Şu yanımızda hemen.
Adam da bizimle geliyor. Memo.
Mavide.
Lan bayılmadı ya.
Nereden? Aa çatıda.
Baydım onu.
Tamam.
Aha alevler içinde öldü. <laughs> Ah be kardeşim. Bu ne lan? Adam şey yapmış.
Bu ne lan öyle?
Gördüm.
Çatıda değil mi? Üçlü değil mi?
Mavide.
Evet.
Ay.
Çıktılar.
Ne yapıyoruz şimdi? Tamam ben yine alandayım ya.
Evet. Tamam.
Ön ev. Sezer önündeki evde bak şurada.
Tamam.
Lise tarafı da var.
Oo sağlı solda. Çatıda adam. Bir bomba olsa var şu çatı. Aa param yok.
Ya senin arkana adam gelmedi mi?
Arkamda yok adam yok.
Var biliyor musun sağında?
Ha, sağımda var sağımda burada.
Aa solda zıplıyor.
Sağımdaki orada.
Nasıl ya?
Hadi. <clears throat> Ben alandayım valla. Benim yerim güzel. Bomba da yok. Hiçbir şeyimiz yok ya. Para da yok.
Bende 600 var. Ay bomba aldım.
Oraya bir molotof.
<laughs> Hadi bakayım. Adamlar kaçıyor.
Direkt gittim. Gidiyor.
Güzel bombaydı bu.
Helal.
Çatıya çıkıyor. Çok güzel. Çatının arkasında mısın ya? Molotof var mı?
Yok abi.
Molotov yok.
Tamam, bu molotofa gider o zaman. Yıkıldın.
Abi hala bir sürü adam var ya.
Allah Allah. Merdivenden yukarı çıktı o.
Baygın burada.
Nerede?
Burada.
Buradakiler mi gelmedi ya?
Alan bizde bu arada.
Ya da bir hareketlilik olsun istiyorum.
Adamlar buraya bir bomba atsa var ya gitti bayağı.
Ya karşıyı basacaktım.
Ben bilerek buraya geldim.
Ya. Yok gelsene benimle.
Ben abi.
Bir dakika buradan atladım. Buradan atlıyorum. Memo.
Sağdaki sağ.
Kanka hayır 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 alandayız Ersin.
Bir baygınları var. Bir baygınları var ya. Şey yaparsınız.
Kanka baygınları var da gerek yok. Şimdi bayıltırlar ya farklı bir yerden. Bu adam
Ne yapıyorsun? Hain insan.
Değil mi orası?
Yok yok bitmedi. Bunların eşyalarını aldık. Üst katımızda var hala. Var mı gözüken? Ufuk beklesene.
Aa,
Arkada var abi dışarıda.
Aynen aynen.
kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Kulübenin orada gibi.
Bak şurada.
atla tırman neredeydi ya?
Burada abi burada. Dışarıdan geliyor. Önünde.
Ha. Aa zıplıyormuş.
Aa, tek mi?
Hadi.
Ay,
Gördük ama.
Hain Memo.
Ben vurmadım. Sezar vurdu. Hain Sezar vurdu.
Birazcık ateş ettin gördüm ama.
Hayır hiç sıkmadım bu arada.
<laughs>